Çiftçilere ödeme için listeler yayınlandı. Bu kez tohumda kaliteye önem veren çiftçilere para ödemesi yapılacak. iki bin yirmi dört üretim yılı sertifikalı tohum kullanım desteklemesi, birinci ödeme askı listeleri yayınlandı. yirmi altı Kasım iki bin yirmi üç tarih ve üç yüz iki üç yüz seksen bir sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren, bitkisel üretime destekleme ödemesi yapılmasına dair tebliğ, Tebliğ No iki bin yirmi üç kırk altı kapsamında, iki bin yirmi dört üretim yılında dört Divan, Gerede, Göynük, Mengen, Merkez, Mudurnu, Seben ve Yeniçağa ilçelerimizde çiftçi kayıt sistemine kayıtlı arazilerinde, Türkiye Tarım Havzaları üretim ve destekleme modeline göre yurt içinde üretilip sertifikalandırılan tohumla ekim yaparak, iki bin yirmi dört üretim yılı sertifikalı tohum kullanım desteğine müracaat eden iki bin yirmi dört üretim kontroller doğrultusunda desteklemeye hak kazanan çiftçilere ait yılı sertifikalı tohum kullanım desteklemesi, birinci ödeme askı icmalleri aşağıda yayımlanmış olup, itirazı olan çiftçilerimizin yirmi üç sıfır iki iki bin yirmi dört tarihi mesai bitimine kadar bağlı bulundukları il, ilçe müdürlüklerine müracaat etmeleri önemli rica olunur.